Sevgili öğrenciler, masamızın üzerindeki kalabalıktan da anladığınız gibi yine madde konusuna devam edeceğiz. Bir ön, e, daha önceki derslerimizde her şeyin, biz insanların, bitkilerin, hayvanların, her şeyin madde olduğundan söz etmiştik. Maddeleri sayın dediklerinde milyonlarca madde ve bunlardan yapılmış milyonlarca eşya, malzeme, araç olduğu için bunları birkaç grupta toplamaya bakalım. Maddeleri katı maddeler, sıvı maddeler ve gaz maddeler olmak üzere üç bölümde gruplandırabiliriz. Katıların niteliklerine bakarak hangi maddeleri katı, sıvıların niteliklerine bakarak hangi maddeleri sıvı ve hangi maddeleri gaz olarak sınıflandırabileceğimizi bu derste anlamaya çalışacağız. Masamın üzerinde görmüş olduğunuz, daha kameraman arkadaşımız görüntüyü yaklaştırırsa, görmüş olduğunuz her madde birer katı maddedir. Neler var? Birlikte bakalım. Sevgili öğrenciler, masamızın bir bölümünde değişik şekil ve boyutlarda bardakları, kadehleri görüyorsunuz. Bunların hepsi camdan yapılma birer eşya. Dikkat ederseniz kullanım amaçlarına göre değişik neler verilmiş, şekiller verilmiş. Ve her birinin kullanım amacına göre belli bir nesi var, şekli var. Sanıyorum şunun şekline bakarak bir çay bardağı olduğunu, şu bardağımızın şekline bakarak bir küçük kadeh olduğunu, şuna bakarak bu kavanoz olduğunu rahatlıkla ne yapabiliyorsunuz, söyleyebiliyorsunuz. İşi biraz ayrı götürerek bunun bir bardak ama bir su bardağı ya da meşrubat bardağı olduğunu da ne yapabiliyorsunuz, söyleyebiliyorsunuz. Nereye alıp koyarsanız koyun, bu bardaklarımızı istediğiniz yere taşıyın, götürün, iç içe koyun. Bunların şekillerinin ne yapmadığını göreceksiniz, değişmediğini göreceksiniz. Acaba bu plastik parçalar içinde katıdır diyebilir miyiz? Cam bardaklarda bir şeyin dikkatinizi çektiğini umuyorum. Bardakları istediğimiz şekilde koyarsak koyalım, hangi halde koyarsak koyalım, bardağımızın şeklinde bir değişiklik olmuyordu. Bardağımızı Çay bardağımızı böyle koyduğumuzda da şekline bakarak bunların birer çay bardağı olduğunu, şöyle koyduğumuzda, iç içe koyduğumuzda ya da üst üste koyduğumuzda da bunların hala çay bardağı olduğunu ne yapabiliyorsunuz? Fark edebiliyorsunuz. Acaba kadehler için de aynı şey geçerli mi? Evet, ayaklarının üzerinde durduğunda bunların birer kadeh olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bunları yatırdığımızda ya da ters çevirdiğimizde evet, yine şekilleri ne yapmıyor? Değişmiyor ve bunların yine birer kadeh olduğunu ne yapabiliyoruz? Rahatlıkla ayırt edebiliyoruz. Aynı şeyler şuradaki renkli plastik parçalar içinde acaba geçerli mi? Bir plastik küremiz. Burada dikdörtgenler prizması şeklinde kaplarımız, konilerimiz, bir küpümüz var. Bunları acaba birbirinin üstüne koyarsak ya da yerlerini değiştirirsek bunların şeklinde herhangi bir değişiklik oluyor mu? Şekilleri bozuluyor mu? Ya da küre küre olmaktan, top top olmaktan ne yapıyor mu? Çıkıyor mu? Hayır. Evet, yerleri değişiyor belki. Belki yönleri değişiyor. Sivri kısım yukarı gelirken sağa gelebiliyor ama bunların da şekilleri ne yapmıyor? Değişmiyor. Kalemlerimiz, kalemlerimiz var. Kalemlerimizin belli birer nesi var? Belli var. Bunları da istediğimiz şekilde koyarsak koyalım. Bunların da ne yapmadığını görüyoruz. Şekillerinin değişmediğini, bunları tanıyamadığımız hale gelmediklerini ne yapıyoruz? Fark edebiliyoruz. Görüntüye dikkatli baktığınızda günlük yaşamda besin olarak kullandığımız bazı maddelerin, gıda maddelerinin kapların içerisinde olduğunu ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Bunlardan bir tanesi severek yediğiniz çubuk, makarna. Şurada arpa şehriyemiz var, pirincimiz. Burada mısır tanelerimiz. Mavi kabımızın içerisinde, cam kabımızın içerisinde ince bulgurumuz ve şekerliğimizde de toz şekerimiz var. Bunları hangi kabın içerisine koyarsanız koyun, arpa şehriyenin, pirincin, mısırın, şekerin ya da bulgurun şekilleri ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. E o zaman deneyelim. Böyle olup olmadığını birlikte bulmaya çalışalım. Bir miktar makarna alıyorum ve bu makarnaları biraz önceki çay bardağıma koyuyorum. Tabaktaki şekilleri çubuk şeklinde Düzgündü. E, bardağın içerisine koyduğumda da şekli hala aynı. Çubuk şeklinde ve düz bir vaziyette duruyor. Acaba bunu kadehin içerisine koyarsam şekli değişir mi? Hayır, şekli değişmedi ama güzel bir görüntü ortaya çıktı. Ee, acaba pirinç ya da mısır için de aynı şeyler geçerli mi? Buradan hemen bir kaşık mısır alıyorum. Çay bardağımın içerisine koyuyorum. Şimdi birlikte hem bardağın içindeki hem tabağın içindeki mısırların şekillerine bakacağız. Tabağın içindeki mısırlarla çay bardağının içindeki mısırların şekillerinin ne yapmadığını görebiliyoruz. Değişmediğini görebiliyoruz. Demek ki katılar içinde bulundukları kabın şeklini ne yapmıyorlar? Almıyorlar. Hangi kaba koyarsanız koyun katılar şekillerini değiştirmiyorlar. Acaba pirinç için de aynı şey geçerli mi? Bunu da deneyelim. Evet, buna da birlikte bakalım. Tabağın içerisindeki pirincin şekillerine dikkat edin. Hatta bir miktar şuraya dökeceğim ki siz şekillerini ne yapabilirsiniz? Daha rahat görebilirsiniz diye. Pirincin şekillerine bakın. Hem örtünün üzerindeki, hem tabağın üzerindeki, hem de kadehin içerisindeki pirinç şekillerine baktığınızda kaplar ya da pirincin bulunduğu yerler ne kadar değişik olursa olsun pirincin şekilleri ne yapmamıştır? Değişmemiştir. Ancak burada size bir şey hatırlatmak istiyorum. Marketten alışveriş yaparken dikkatinizi çekmiştir. İçine girdikleri kabın şeklini alabiliyorlar ama kendi has şekilleri ne yapmıyor? Kendilerine has olan şekilleri değişmiyor. Ee, kabın içerisinde akıcılar ama su gibi değiller, akabiliyorlar, dökülebiliyorlar. Ancak ne gibi değil? Su gibi değiller. Bu nedenle de gıda maddeleri küçük yapılı, küçük şekilli gıda maddeleri marketlerde görmüş olduğunuz gibi bir takım plastik poşetlerin, karton kutuların içerisine konularak ne yapılmaktadır? Satışa sunulmaktadır. Katı maddeler için şunu söyleyebiliriz. Katı maddelerin şekli kesinlikle ne yapmıyor? Değişmiyor ve katı maddelerin kendilerine has bir neleri var? Şekilleri var. Çantamız için, masamız için, kitap defterlerimiz için Ne diyebiliriz o zaman? Katı maddelerdir diyebiliriz ve katıların kendilerine has bir neleri var? Şekilleri var diyebiliriz.